Buldum.
Sen bir salaksın.
Öyle mi?
Ne olacak yalnız kalınca, ne yapacaksın?
Ne?
Ben senin niyetini anladım. Yalnız kalmak için insanları kendinden uzaklaştırmaya çalışıyorsun.
Ben yalnız kalmam kızım. Ben yalnız kalmam kızım. Etrafımda hep birileri olur.
Şu alaycılığını yara bandı olarak kullanıyorsun. Böylece yaralarını örtüyorsun. Beni orada bıraktığında ben ne hissettim biliyor musun? Derek senden nefret etmelerini istiyorsun.
Ne yapacağız şimdi? Öpüşecek miyiz? Gerçi <laughs> alarm sesiyle fantastik olur. Çok sert. Oo.
Kendine gel artık.
Bana bir tane daha vursana.
Al.
Oo.
Sen pisliğin tekisin.
Öyleyim, yeni mi anladın?
Git buradan ya.
Ya bence çok romantikti.